Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta Savaş Topu ikiye ikide Charlie ile Gale'le savaşacağız arkadaşlar. Umarım güzel maçlar geçiririm. Daha önce Leon ve Cordelius'le solo kasmıştım. O videoları da izlemediyseniz yukarı giderek izleyebilirsiniz. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bugün güzel maçlar sergileyeceğimizi düşünüyorum. Savaş topunu seviyoruz çünkü ve yanımda Muhammed var. Savaş topunun baba prosu diyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve videoyu hype'lamayı unutmayalım arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Bakalım Baba Pro'muz nasıl oynayacak. Maça başladık. Karşımızda Max'le Mortis var. Ee, bir tık Mortis bizi sıkıntıya düşürebilir ama sanmıyorum. Sanmıyorum ben. Benim acilen ulti kasmam lazım. Girer mi o top? Girer mi? Çizgide kaldı. Çizgide kaldı. O çok kötü oldu işte. Çizgide kalmasaydı o top girecekti. Çok odaklanmıştım. Mortis Gale'e oynadı. Bana bile oynamadı. Çok iyi Muhammed. Çok iyi. Tamam, bunu da dondurdum. Tamam, bunu da kestim. Şimdi attım. Tamam. Bir aksesuarım kaldı. Muhammed atar ya. Muhammed gerekirse içeri gir aslanım. Yes, attı. Girmedi bile. Bu arada ikiye iki savaş topu çok hızlı bitiyor arkadaşlar. Tamam, onu da geberttim. Canım çok az. Ee, sağlık doldurmam lazım. Ve attım arkadaşlar. Yes. Bu maç bizde. Oo, karşımızda Stu'yla Ash var. Ee, Ash'i bilmiyorum ama Stu bu tür haritalarda gerçekten iyi. Ulti kastıktan sonra çok fena oynuyor. Şunu bir kesersek rahat oynarız diye düşünüyorum. Ash geldi yine. Ne yapıyorsun Muhammed? Normalde Muhammed böyle oynamazdı. Tamam. Yes. Ee, dikkatli olmamız lazım. Ash'i direkt kesersek çok güzel oluyor. Heyecanlıyım. Ah, nereye vurdum? Attı Muhammed. Helal. Karşımızda Chester'la Max var. Ee, Max'i daha önce gördüm. Yani normal. Onu yani öldürsek de bir şey olmaz. Öldürmesek de bir şey olmaz da. Chester biraz tehlikeli. Şu aralar çok oto basıyorum. Bunu basmam lazım. Soldan gidip oynamamız daha mantıklı olur. Aşkım ne yapıyorsun aşkım? Allah'ım ya Rabbim ya Resul.
Muhammed'de bir şeyler oldu. Normalde böyle yapmaz, seste değiliz diye büyük ihtimalle. Sese gelemiyor arkadaşlar çünkü ben kayıt alıyorum telefondan. Yani öyle e, sese gelse kayıt alamayacağım. Ah be, ah be, nasıl oynadım ben öyle? Bu arada ikimiz de failiz yani. <laughs> İkimiz de failiz ya. Muhammed, e, Muhammed'in direkt ölmesini beklemiyordum bu arada. Yedik. bire bir büyük ihtimalle. bire bir, aynen öyle. bire bir. <clears throat> Ultim var mı? Ulti dolduramamışım daha. Yavrularım yüzünden. Ha, dolduramadı. Attın mı? Helal Muhammed'im ya. Karşımızda Edgar'la e, Dynamike var. Bunları alırız diye düşünüyorum. Benim hızlıca ulti ka- e, kasmam lazım. Kasabilirsem çok iyi işler çıkartırım. Zıplayanlardan mı? Yok. Ben bir şey diyeyim mi? Sen bunlarla takıl. Tamam, o geber geberdi. Yes. Henüz ulti kasamadım ama olsun, böyle şeyler olur. Ya Muhammed ne yapıyorsun? Allah'tan Dynamike yetişemedi bize. Dokunmuyordum ama. Ben giderim Edgar'cığım. Yes. Karşımızda Surge'le e, Brock var. E, Brock'tan korkuyorum çünkü Brock alan da vuruyor aynı zamanda. O beni korkutuyor. Eyvah, Brock bizim bölgeyi kırdı. Keşke beklemeseydi de oradan gitseydin Muhammed. Ah Muhammed ya, ah Muhammed ya. Giderken de ulti kasmaya çalıştım ama başaramadım büyük ihtimalle.
Surge'e ulti vermememiz lazım yoksa biz biteriz. Yes, bu maç bizde. Evet arkadaşlar, Charlie'yi de kasa kasa yedi yüz elliye kadar getirdim. Muhammed'le birlikte videodan sonra biraz daha kupa kasacağız. Kendisi diğer yan hesabına geçti. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve videoyu hype'lamayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.